Şimdi burada kaldığımız yerden devam edelim. Last ve first mantığını anlamamız için son bir örnekten daha bahsedeceğim. Şimdi song modeline ait kategorilerle birlikte song nesnesini alalım arkadaşlar. <clears throat> Şurada burası kafanızı karıştırmasın. Aldım görüldüğü gibi. Çalıştırdığım zaman direkt database'e gidecek. Ve database'e gittiği zaman görüldüğü gibi iki sorgu yapılmış. Birisi şarkılar için, birisi de kategoriler için. Şarkılara ait kategoriler için. Daha sonra ben böyle bir sorgu yaptığım zaman kategoriler almak için tekrardan database'e gitmeyecek. Çünkü neden? Ben prefetch related'da kategorileri getirmesi gerektiğini ifade ediyorum. Daha sonra fakat first ve last'lı ibareler kullanmamız gerektiği durumlarda ise database'e tekrardan gideceğini söylemiştim. Bakalım gidecek mi gerçekten de? Görüldüğü gibi tekrardan last ibareyi kullandığımız, first ibareyi kullandığımız zaman database'e gitti. Fakat hani bunun database'e gitmeden yapılacak yolu var mı? Var. Şöyle ki e, bu song song kategori nokta all dediğimiz şey prefetch related ile getiriliyor, değil mi? Yani önceden belleğe dolduruluyor. Yani bu artık bellekte mevcut. Ben bir listenin elemanına erişmek için ne yapmam lazım? Onların indeksleriyle almam lazım. Mesela sıfırıncı elemanını aldığım zaman burayı takip edin şimdi. Database'e gitmeyecek. Yani yeni bir database sorgusu oluşturmamış olacağız arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Devam edelim kaldığımız yerden. Bakalım, evet. Şimdi burada restoran diye bir model daha gelmiş. Ve tüm pizzaların olduğu bir many to many field'ı var. Ve aynı zamanda best pizza diye bir restorana ait en iyi pizzanın bulunduğu foreign key ile alan gösterilmiş. Related name'ine birisinin restaurant, bir diğerine ise championed by demiş. Ne yapmış burada? İlişkili alanların ilişkili alanlarını da kullanmak için bir birleştirme yapılabilir. Yani Select Related'da da mevcuttu bu. Atıyorum şarkının, albümünün artistini getirebiliyorduk arkadaşlar. Burada da ne yapmış? Pizzanın topiclerini de getirmek istemiş. Yani many to many'li bir field var. Yani menü birden fazla pizzanın birden fazla topiclerini de getiriyoruz aslında. Bir restoran için her pizzanın bütün toppinglerini getiriyoruz. üç sorguda bir işlem yapıyoruz aslında. Yapmış olduğumuz bu sorgu ile restoranlara ait tüm pizzalar ön belleğe alınacak. Tüm pizzalara ait olan tüm toppingslerin de aynı zamanda ön belleğe alınacaktır. Toplamda üç sorgu yapılacaktır. Birincisi restoranlar için, ikincisi pizzalar için, üçüncüsü de toppingsler için. Gelin bakalım biz bunu nasıl yapacakmışız. Şimdi ben bunu albüm kullanarak yaptım. Çünkü elimdeki kodlarla size bu böyle bir örnek verebilirim dedim. Bir bakalım albümle e, song arasındaki ilişki nasılmış. Bakın related name'ine song dediğim için ben prefetch related ile çok rahatlıkla song alt set demeden song olarak çağırıyorum. Zaten e, artık Django'nun mevcut sürümlerinde siz related name verdiğiniz zaman artık herhangi bir şeyi song alt set diye çağıramıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ama vermediklerim için, related name kullanmadıklarım için burada mevcut olarak gözüküyor. Bir de dikkat etmeniz gerek istediğim bir noktada burada foreign key ile bakın hep daha önceki buraya kadarki örneklerimde ne yaptım? Hep many to many field'dan örnek verdim. Fakat burada e, albüm burada bir yabancı anahtar, yabancı anahtar. Ve ben bu albüm nesnesine ait şarkılarımı görmek istediğim zaman da görüldüğü gibi prefetch related benim yardımıma koşuyor arkadaşlar. Select related ise ne yapıyordu? Sadece yanında ilişkili olan field'ları one to one ve foreign key ile alanları getiriyordu. Ama biz burada bir ters işlem yapıyoruz. Albümün şarkılarını tek bir seferde getiriyoruz. Şimdi devam edelim o zaman. Önce görmemiz açısından teker teker işleme alalım bunları. Bunu çağırdığımda ne oluyor? Bir görelim. Ne yaptı arkadaşlar? Görüldüğü gibi sadece albümlerimi getirdi. Peki bunun yanına bir de şarkılarımı da getirseydim. Her albümün her şarkılarını getiriyorum bakın yanında. Ne yaptı? Önce gitti albümü getirdi. Ardından albüme ait şarkıları getirdi arkadaşlar iki sorguda. Peki üçüncü bir adımda her şarkının, her albümün her şarkısının bütün kategorilerini getirelim dedik. Bakalım ne olacak? Gitti, getirdi. Bakın D B'de bu kadar bir sorgu oldu. Ne oldu? Birincisi albümü getirdi. İkincisi albüme ait şarkıları getirdi. Üçüncüsü ise arkadaşlar albüme ait bütün şarkıları getirdi üç sorguda.
Devam edelim. Burada Best Pizza foreign key alanımızda. Şimdi burada da bakın, Restaurant Objects Prefetch Related Best Pizza'nın toppingslerini getir demiş. Yani burada farkındaysanız normalde biz foreign key alanları bu zamana kadar hep e, select related ile kullandık. Aslında hala doğru olan öyle. Şimdi burada e, iki yol göstereceğim. Gerçekten çok hoşunuza gidecek. E, hani bunu böyle yapmaktansa öyle öyle yapmamız daha iyi olur diyeceksiniz. Burada çalışacak olan sorguda üç kez veri tabanına gidecektir. Tüm restoranlar için, tüm restoranların en iyi pizzaları için ve en iyi pizzaların toppingsleri için. Dikkat edilirse Best Pizza alanı bir foreign key'dir. Yani Best Pizza select related kullanılarak getirilebilir ve sorgu sayısı ikiye indirilir. Şimdi biz önce üçlü halini görelim, sonra ikili halini göreceğiz. Ben burada e, yazdığım kod gereği e, albümden vazgeçiyorum burada. Şunu yapacağım. Tüm şarkının tüm şarkının albümünün kategorilerini getireceğim arkadaşlar. Çünkü benim modellerim ona imkan sağlıyordu. O yüzden albümden vazgeçip tekrardan burada şarkıya döndüm. Bu arada sizden bir şey daha dikkat, dikkat etmenizi isteyeceğim. Birazdan çok fazla sorgu olacak. Benim beklediğim üç sorgu dışında. O da buradaki self kategori all sebebiyle olacak. Onda yeri gelirse, eğer kafanız karışırsa indirgeriz. Şimdi şöyle ki Song Objects Prefetch Related ile e, albüm, albümü foreign key ile alan aslında. Daha sonra albümün kategorilerini getireceğim. Deneyelim. Bakalım ne olacak. Çalıştırdım arkadaşlar. Şimdi benim beklediğim ilk üç sorgu şuydu. Albüm, pardon şarkının, albüm alt song, şarkım, şarkı, şarkının albümü, albüme ait de kategoriler. Bakın burada görüldüğü gibi bir, iki ve üç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama şunlar nereden geldi diyecekseniz de bakın ben şarkı modelini ekrana bastırdığım için şurada string ibaremiz devreye giriyor. Peki bunu nasıl ignore edebiliriz diyeceksiniz. Yani hani böyle kaf kafamızı karıştırıyor derseniz de şöyle ekstradan albümün yanına ne yapacağız? Şarkının da kategorilerini getirdiğim zaman ben göreceksiniz ki bu sefer D B'ye dört kez gideceğim. Bu sefer ekstradan şarkının kategorilerini getirmek için gitmiş olacak. Bakalım. Bakın bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört gördüğünüz gibi. Hem burada neyi görmüş oldunuz aslında? E, prefetch related'ın birden fazla yaklaşımına görmüş oldunuz arkadaşlar.
Daha sonra devam edelim. Ee, burada ne yapabiliriz? Bunu, şu işlemi ne oldu? üç sorguyla geldi. Biz bunu nasıl ikiye indirebiliriz? Şimdi şu bir foreign key'li alan olduğu için arkadaşlar ve dersin başında şunu demiştik aslında, konunun başında. Select related, e pardon, ana sorgumuz prefetch related'lı yapıdan önceki sorgumuz ilk olarak çalışıyor. Daha sonra prefetch related'lı ibaremiz devreye giriyor demiştik. Ondan dolayı biz foreign key'li alanı ana sorguyla getireceğiz. Select related sayesinde daha sonra foreign key'li ibareyi getireceğiz. Yani şöyle kullanım. Restaurant object select related best pizza diyeceğiz. Biz de ne yapacağız burada? Best pizza değil de e, song object select related e, albüm prefetch related albümünde kategorilerini getireceğiz. Ne, ne not yazmışız? Burada önemli olan şu: select related sayesinde sorguyu ikiye indiriyoruz. Çünkü birincisi çalıştığı zaman best pizza daha önceden getirildiğini, best pizza daha önce getirildiğini fark ediyor. Best pizza getirme işlemi atlatılıyor ve toppingsleri getirmek için yola koyuluyor. Yani şöyle daha güzel ifade edelim yola koyularak. Şöyle ki neredeyiz? Şuradayız. Evet, tam olarak burası. Şimdi ben bunun yanına bir de ekstradan normal şarkılarıma ait kategorileri de getireyim ki database'e fazladan hit yapmasın. Ya da onun farklı bir yolu, buradan bunu kaldırsaydım böyle bir durumla karşılaşmayacaktık. Ama dersin başında ilk örneğim bu olduğu için kaldırmak istemedim. Devam edelim. Şimdi burada az önce gördük ki hemen bir yukarıda bir, iki, üç, dört kez D B'ye gitti. Fakat biz burada ee, ne yapacağız? Şarkı nesnesini getirirken foreign key'li bir alan olduğu için albümü getirdik mi arkadaşlar? Albümü getirdiğimiz zaman albüm alt tire kategori isteyeceğiz ya. Tam burada isteyeceğimiz zaman şuna bakacak. Ee, albüm nesnesi getirilmiş mi getirilmemiş mi? Zaten getirilmişse tekrardan bunun için database'e sorgu işleminde bulunmayacak. Bakın görelim hep birlikte. Bakın birinci sorgumuz görüldüğü gibi albüm. Albüme ait kategorilerimiz arkadaşlar. Şarkılara ait kategorilerimiz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu.
Inner join ile, bakın inner join ile albümü de burada getirmiş olması ilk sorguda gördüğünüz gibi. Ama şurada bakın albüm, albüm song, albümün kendisi bakın gördüğünüz gibi herhangi bir inner join görmediğiniz için bu ibarede getirmiyor. Ve burada bizim istediğimiz asıl işlemi üç sorguda yapıyor. Ama biz istediğimiz foreign key'li alanı select related ile getirdiğimiz için iki sorguda yapmış oluyoruz aslında bu işlemi. Burada son olarak da hatırlarsanız prefetch related ibareleri artık kullanmak istemediğiniz veya gerekmediği durumlarda nasıl atabiliriz? E, select related'da da vardı böyle bir şey. Bunun örneğini yapmadım o yüzden. Prefetch related none dediğimiz zaman tüm ön belleğe alınmış ürünleri, e, field'ları temizliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim e, bir diğer konumuza. Neymiş bu? Prefetch nesnesi. Hatırlarsanız zaten şurada ilk dersin başlarında bahsetmiştim size ne yap ne yapmadığından. Şimdi biraz bundan bahsedelim. Son olarak nerede kalmıştık? Evet. Buradan devam edeceğiz örneğimize. Devam edelim. Daha da ileri düzenlemeler için kullanılan bir fonksiyonmuş. Şimdi e, bu haliyle, mevcut haliyle bir yere kadar bize yardımı dokunuyor. Evet. Fakat daha ileriye gitmek istediğimiz zaman e, daha güzel e, imkanlar bize sağlaması için prefetch related'ın prefetch nesnesiyle çalışmamız gerekiyor. Şimdi önce temelden ileriye doğru gideceğiz. Buraya kadar kullandığımız geleneksel yaklaşım ile en basit hali aynıdır. Şimdi ne yapmış? Prefetch nesnesini import etmiş ve sadece fazladan prefetch fonksiyonunu çağırmış ve pizza topic demiş. Aynı sorgunun birebir aynısını gerçekleştiriyor. Yani şimdi burada görelim. Neredeydi bu kodumuz? Ee, şurada, evet, buradayız. Tam olarak buradayız, evet. Şimdi bu bizim mevcut halimizde arkadaşlar. Bu zamana kadar kullandığımız. Önce onu göstermek isterim tekrardan. Bakın database'e ne yapacak? üç kere gidecek. Gitsin. Birincisi albüm için. İkincisi albümün şarkıları için. Üçüncüsü de albümün şarkılarının kategorileri için. Sonra devam edelim. Aynı işlemi Select related'ın da yaptığını size göstermek istiyorum. Pardon, prefetch nesnesinin de yaptığını göstermek istiyorum. Bakın kullanım sintaksı bu şekilde. Prefetch related diyoruz. Prefetch yazıyoruz. Song alt alt kategori diyoruz. Bakalım farklı bir işlem var mı? Görüldüğü gibi birebir aynısı. Üç, şu üç sorguda gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bakın bu sefer işin içine bir de query set argümanı çıktı. Bu da bir önceki bölüm, bir önceki e, anlatışta sadece prefetch'ten bahsetmiştik. Bir de prefetch'in bir attribute'undan bahset, bahsediyoruz şu anda. Query set argümanı ile birlikte özel bir sorgu ayarlanabilir. Burada sorgu kümesinin sıralanmasına müdahale edilmiştir diyor. Biz bakalım yapmış mıyız böyle bir örnek? Evet. Normalde kategoriler arkadaşlar işte artan sıraya göre artan şekilde sıralanmıştı. Fakat biz istiyoruz ki gelen kategoriler azalan bir şekilde gelsin. Bunun için ne yapmışım? Öncelikle bakın al tüm kategorilerimi çekmişim, öyle söyleyeyim. Tüm kategorilerimi kabaca çektiğimi gördünüz arkadaşlar. Bakın herhangi database'de bir hit söz konusu olmadı. Lazy çalışıyor. Daha sonra tüm şarkılara ait tüm şarkılara ait kategorileri çekmek istediğim zaman yine iki sorguyla gitmiş oldu. Fakat normalde e, farklı şekilde orderlarken bu sefer, yani artan şekilde sıralarken görüldüğü gibi bu sefer artan şekilde sıralamış. Gerçekten öyle mi? Bakalım, biz emin olalım bundan. Default olarak e, hiçbir şey yapmadığımızda ne yapıyordu onu görelim. Hem doğruluğunu teyit etmiş oluruz. Şöyle ki direkt şuradan yazalım. Hem ezber yapmamış oluruz. Song objects nokta all diyorum. Ya da prefetch related diyeyim. Kategori diyorum. Nokta all diyorum. Bakalım sorgumuza. Bakın herhangi bir e, order by ibaresi görmediniz. O kendi default'unu kabul etmiş oluyor. Ama biz özellikle belirttiğimiz için demek ki bu ne demek oluyor? Ee, biz prefetch related ile istediğimiz şekilde query seti e, customize düzenleyebiliyoruz. Devam edelim. Bakalım ne güzellikleri varmış. Select related uygulanabilir olduğunda sorgu sayısını azaltmak için yine de prefetch'ten yararlanılabilir. Şimdi bakın burada çok güzel bir şey yapıyor. Tüm pizzaları, tüm pizzaların e, restoranlarını getiriyor arkadaşlar. Aynı zamanda restoranları getirirken restoranlara ait olan foreign key'li best pizza alanlarını getirmek için de E, restoran modelinde select related'lı bir ibare kullanıyor. Biz bunu gelin nasıl yapmışız onu bir inceleyelim. Bakalım. Biz burada e, tüm kategoriler üzerinden gittik burada arkadaşlar. Burada şurayı önce adım adım okuyalım. Tüm e, is visible görünmez olan albüm, bu arada kaç dakika olmuş? on sekiz dakika. Tüm invisible olan albümleri görelim dedik. Daha sonra bakın burası önemli. Albümleri görürken sadece gördüğü gibi albümleri getirin demişiz. Sadece query set eklemişiz. Is visible. Sadece burada güzel olan şey şu. Filter ibaresini kullanmışız. Görüldüğü gibi albüm set için. Ama daha önceden böyle bir şey yapamıyorduk. Direkt albüm set deyip geçiyorduk ve burada query set tanımlamışız. Tüm kategorileri getir demişiz. Bu iki adımlı bir örnek. İlk başta bunu görelim. Bunu çalıştırdığım zaman şöyle bir kötü, kötülük olacak aslında bizim için. Her bir albüm için tüm artistleri getirmesi için arkadaşlar her bir kategoriye ait albümlerin artistlerini getirmek için D B'ye gidecek. Bakın kaç kere D B'ye gitti. Şu gördükleriniz her biri bakın artist için D B'ye gitti. Yani prefetch fonksiyonu sayesinde biz e, yığın olarak almak istediğimiz, yani prefetch'li bölümü almak istediğimiz ilişkili alanı, yani many to many veya reverse ilişki, ters ilişkiye ait olan alanı elde etmek için elde ediyoruz. Hem onun yanında ekstradan e, select related'lı ibarelerin getirilmesini istiyoruz ya. İşte burada prefetch'in e, bize çok güzel faydası oluyor. Gelin görelim şimdi bunu. Örnek ikiyi şimdi test edeceğim. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Ne yapıyor? Heh, görelim, kodu okuyalım. Tüm albümleri getiriyor. Albümleri getirirken artistlerini de getir diyoruz. Ve bunu albüm sete at diyoruz. Görüldüğü gibi. Ha, bu arada neden bu albüm set? Buna da değinelim. Çünkü neden? Bakın. Herhangi bir related name vermemişim bu birbirleri arasındaki ilişkiye. Related name verseydim bu sıkıntı olmazdı. Fakat vermemişim. Ondan dolayı albüm set olarak gelmiş bu arkadaşlar. Kafanız karışmasın. İkinci örneği deniyorum. Evet. Çalıştırdığım zaman kodu bakın. Sadece e, tahmin ediyorum. Burada bir kere gidecek. Select related'ı yanına getirecek. İki kere D B'ye gitmesi gerek arkadaşlar.
üç kere gitmiş. Yok, bir, aynen iki kere gitmiş. Birincisi tüm albüme ait kategorileri getirmiş arkadaşlar. Pardon, tüm kategorileri getirmiş. Kategorilerin mevcut olduğu I D'leri de albümleri de görüldüğü gibi ikinci sorgu olarak getirmiş ve getirirken de artistleri de arkadaşlar bakın yakalayacağım onu, evet. Ee, evet albüm, albüm artist yakaladım. Inner join diyerek elimize getirmiş olduk. Ee, prefetch kullanımına devam edelim. To attribute seçeneği kullanarak ön belleğe alınmış bir sonu, bir sonucu bir niteliğe aktarabiliriz. Bu işlem ile birlikte sonuçlar doğrudan bir listede tutulacaktır. Bu özellik aynı zamanda bize aynı ilişki için birden fazla sorgu yapma imkanı da veriyor olacak. Şimdi to attribute güzel bir özellik. Ben kodlarımda genelde kullanıyorum. Şimdi biz ne yapıyorduk? Ee, normalde bu zamana kadar hep bakın neyle ilişkilendirmişsem ben, atıyorum kategoriyle ilişkilendirmişim. Albüm alt tire veya albümle ilişkilendirmişim. Ne yapmışım? Albüm alt tire set demişim. Ha ben eğer istesem ki hayır bu albüm alt tire seti e, albüm alt tire sete atıfta bulunmasın. To attribute diyerek yeni bir nitelik oluştursun istersem ve aynı zamanda e, bir nesneye ait birden fazla ihtiyacım olan değerleri tek bir seferde getirmesini istersem ne yapıyorum? To attribute özelliğinden faydalanmış oluyorum. Şöyle ki bu kodu okuduğumuz zaman e, ne yapmış arkadaş burada? Vejeteryan olan pizzaların getirilmesini istemiş arkadaşlar. Bakın vejetaryen true diye bir sorgu yapmış. Restaurant Objects Prefetch Related demiş. Ne yapmış? Prefetch ile tüm pizzaları getirmiş. Pizzas demiş ve to attribute'ünü menü olarak ayarlamış. Yani eskiden pizzas olarak çağırdığı şeyi to attribute'ünü menü yapmış. Yani burada şu demek, biz eskiden bunu albüm set yerine işte farklı bir değer vermiş olabilir, olacağız. Aynı zamanda yani pizzaları menüye dönüştürmüş aslında burada. Burada da pizzaları vejeteryan menü olarak <clears throat> e, ayarlamış görüldüğü gibi. Şimdi biz ne yapacağız? Bizim yaptığımız örnek nedir? Hemen onu inceleyelim. Ne yapmışız burada? Invisible albümleri getirmişiz.
Evet, invisible albümleri getirmiş arkadaşlar. Sonra visible albümleri istemişiz. Daha sonra kategori şöyle kategori e, kategorileri listelerken şunu demişiz. Kategorilerin hem invisible albümlerini hem de visible olan albümlerini getirmesini buradan istemişiz arkadaşlar. Şimdi yapalım. Ben burada farkındaysanız to attribute demedim buraya albüm sete. Çünkü ben görün ki albüm seti de kullandığımızı görmenizi istedim burada. Şimdi çalıştıralım. Ve bakın to attribute'ü çok güzel kullanmışız. Çalıştırdım. Ve kategori lazy çalıştı hepsi. Kategorizi çalıştırıyorum. Bakın ne yaptı? Gitti önce albüm kategoriyi getirdi. Sonra iki kere daha gitti. Birisi şunun için, bakın şuraya dikkat edin. Is visible false olan için, bir diğeri de is visible true olanlar için gitti arkadaşlar. Şimdi peki biz bunu nasıl kullanacağız diyeceksiniz. Bunu da bir diğer örnekte görelim. Yani şu attribute'e nasıl erişeceğim her bir nesne için. Onu merak ediyor olabilirsiniz. Onun için de şöyle bir sorgu yaptık. Ve direkt database'e gitti. Yine görüldüğü gibi üç sorgu. Şimdi önce eski sistemle başlayayım. Kategori nokta albüm alt set all dediğim zaman D B'ye gitmeyecek bilindiği gibi. Çünkü neden? Ben e, prefetch ile onu getirdim. Bakın herhangi bir D B'ye gitme işlemi olmadı. Aynı zamanda benim invisible albums diye bir attribute'um oldu arkadaşlar. Bakın. Kategori nokta, bakın kategori nokta dict dediğimiz zaman bunu görecek miyiz bilmiyorum. Bakın zaten prefetched object'leri burada görüyorsunuz. Yani e, prefetched objects cache daha önceden getirilmiş, cache'lenmiş arkadaşlar. Albümler burada. Invisible albüm ise bakın benim attribute olarak oluşturduğum albüm görüldüğü gibi her bir nesne için burada tutuluyor. Şöyle ki kategori nokta invisible albums dediğim zaman bakın tek bir tane invisible albümüm olduğunu görüyorsunuz. Ve bu albümümün bir query set'ten ziyade bir e, liste olarak tutulduğunda burada görüyorsunuz. Nasıl bundan emin olabilirim? Baktığınız görüntüden emin olmadınız, olmadıysanız type'ına bunu yazdığınız zaman gördüğünüz gibi bir liste olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Son olarak bunun örneğini yapmadım. Ee, bunu kod üzerinden okuyalım dedik. Bakalım ne yapıyormuş bu kod.
Vejeteryan pizzaları getiriyormuş. Ve burada bize önerilen, önerilmeyen diye Django dokümanının sunduğu bir yapı var. Sen diyor restoranları getirirken pizzaları da getir diyor. Ama vejeteryan pizzalarını getir diyor. Sen diyor vejeteryan pizzaları olduğunu biliyorsan diyor, yani bunun belli bir niteliğe sahipse mevcut related name'ini kullanma, yeni bir attribute oluştur diyor. Vejeteryan pizza adında. Ve vejeteryan pizzayı şu şekilde çağır diyor. Restoranın, sıfırıncı restoranın vejeteryan pizzası olarak çağır diyor. Önerilmeyen kısım ise şu diyor. E, restoranları getirdin diyor. Pizzaları pizzaları verdin. E, query setini buradan aldın diyor. Yukarıdan aldın. Fakat bir attribute vermedin. Bu sefer çağırdığın zaman sen hani ileride yazdığın kodu okunabilirliği açısından restoran sıfır pizzas al dediğin zaman ne olmuş oluyor? Sanki related name neyse onunla bir bağ, bağdaşıklık kurmuş oluyor. Sen burada neyi beklersin mesela? Pizzaların hepsini getirmesini istersin, değil mi? Ama burada yaptığı sorgu ne? Vejetaryen true olan diyor. Bunu yapmak yerine diyor to attribute ver diyor. Yani vejetaryen pizzaları olduğunu e, anla diyor. Yani bu hani bunu kullanmışsın, bunu kullanmamışsın hiç önemli değil. Fakat ileride dönüp koda baktığın zaman e, karmaşıklık olmasın diye, içinde boğulma diye e, bunu öneriyor Django dokümantasyonu. Evet, sen hangisini kullanıyorsun diyorsanız da evet, ben de çok çok rahatlıkla bu yaklaşımı kullanıyorum arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Bayağı uzun bir video oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.